Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ne yapacağız? 17 farklı TNT modu indirdik ve 17 farklı TNT'yi deneyeceğiz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz bütün TNT'leri deneyeceğiz. Önce normal TNT'den başlayacağız tabii ki de. Siz de en beğendiklerinizi yoruma yazacaksınız arkadaşlar. Bakalım en çok hangi TNT beğenilecek. Şimdi normal TNT. Tamam, normal TNT böyle. Şimdi az düz bir yere gidelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir TNT var. 81x yazıyor. Patlattım. En fazla ne olur la? Ana patlam. Aha. Oo, uçtuk. Ana oyun dondu. Oo arkadaşlar. Bu bayağı büyükmüş. Şuna bakar mısınız? Bunlar ölmemiş. Evet, şimdi şöyle bir flash TNT var. Kaç lira? Oo, bu körlük vermiş. Karanlık vermiş arkadaşlar. Ben bunu sevmedim açıkçası. Bir işe yaramaz. Ne var? Drill yazıyor. Patlatalım. Aha, bir şey olmadı. Tekrardan patlatacağım onu. Demek ki bundan bir şey olmuyor. Şimdi Creeper TNT var. Patlattım. O Creeper yaptı her tarafı. Oo, çok iyi oldu. Neyse, bu da böyleydi. Şimdi 9x var bu sefer de. 81'i zaten zor patlattık. Şimdi koyduk bunu.
Ben uzaklaşacağım. Aha. Bu da 81'den az küçük oldu ama yine de iyi patlattı arkadaşlar. Siz de en sevdiklerinizi yoruma yazın. Chase yazıyor. Kaçtı oradan. Aynen, bakın bunlar bloğu düşürüyor. Thunder yazıyor. Thunder mı? Patlattım. Oo, bu küçükmüş. Warp yazıyor bir tane. Aha. Ne oluyor lan? Oo. Bir dakika. Sanırım rastgele ışınlanı böyle patlıyorlar. Bu güzelmiş arkadaşlar, bunu sevdim ben. Şimdi onu sevdiyseniz yorumlara yazın. Bu neymiş? Mining. Ne oldu? Bence bir şey olmadı. Tekrardan bakalım. Şöyle patlatalım. Duralım. Bunda bir şey olmuyor. Bakalım arkadaşlar. Aha. Oo, yangın yaptı ciddi. Orman yanıyor şu an. Neyse orası yansın. Şimdi fake TNT var. Sanırsam patlamayacak. Aynen, fake TNT. Arkadaşlarınızı kandırabilirsiniz. Şurada yakalım bunu. Aha. Oo, 4 tane daha TNT getirdi bakın bu. Bu güzelmiş arkadaşlar. Aha. Oo.
Biz 81'i patlatamadık. Kaçtım. Sizin uğrunuza yakıyorum arkadaşlar. Yoksa yakmam. Aha. Hani iteliyor bizi. O suda bile iteliyor be.
A few moments later.
Oo, yazmıyor bile.
The next day.
Arkadaşlar sanırsam oyun düzeldi. Bakalım bir. Oo, buraya gelince yine FPS'imiz düştü. Bakın aslında blok yok burada. Neyse biz gidelim. 700 var bir de. Bunu patlatmayalım ya. Demek ki bunlar büyük yer açıyor. Şu ikisi var şimdi. Şimdi color yani renkli TNT var. Bunu da patlatmak istemiyorum ama bakacağız. Ben bunu sevmedim. Şimdi bakalım hangisi kaldı. Bir tane kaldı. Float var. Şimdi Float yazıyor. Aha uçuyor lan bu. O havada patladı bu. Bir dakika. Şura koyarsak arkadaşlar. Demek ki bu da yukarıya doğru zarar veriyor. O zaman şimdi bir çılgınlık yapalım mı? Pat. Lat. Patlattım arkadaşlar şu an hepsini. Yine FPS'imiz düştü. Oo, buraya bile TNT geldi. Biz gidelim bazıcık. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün de sizlerle birlikte Minecraft'ta 17 farklı TNT modunu indirdik, onu denedik. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Sevdiğiniz TNT'leri aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.